Merhaba, bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlere, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 1 Kasım 1931 tarihinde yaptığı meclis açış konuşmasını sunuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyeleri, 4. dönem Büyük Millet Meclisi'nin ilk yasama yılını açmakla övünüyorum. Sayın üyeleri saygı ve sevgiyle selamlarım. Yeni seçimlerden sonra Yüksek Meclis'in olağanüstü toplantılarında oluşturduğunuz eserlerin, ülkenin genel yaşamına yararlı etkileri ortadadır. Dünyayı kaplayan ekonomik krizin etkilerine karşı her yerde yeni vergilerle önlem aranırken, Türkiye Büyük Millet Meclisi tersine bazı vergileri indirmek gibi olağanüstü cesur bir davranışta bulundu. Vatandaşın yaşamında önlemlerinizin iyi etkileri olmuştur. Kamuoyunda huzuru ve yönetimde dengeyi sağlayan önlemleriniz de anılmaya değer. İç politikada oluşturduğunuz güven ve huzur ortamı, vatandaşların verimli çalışmalarında rahatlık, güven sağlamıştır. Cumhuriyet kanunlarına ve cumhuriyet güçlerine olan saygınlığın ülke için temel dayanak ve yerine getirme gücü olduğu bir kez daha belirlenmiştir. Sayın arkadaşlarım, içinde bulunduğumuz yılda, mali ve ekonomik genel bir krize karşı ulusların çetin bir sınav geçirmekte olmaları özel olarak dikkati çekmektedir. Bu sınavda Türk milleti, yaşamı, çalışmaları, az şeyle yetinmesi ve özverisiyle övgüye değer bir güç göstermektedir. Gelecek yılda, uluslararası krizin sürmesi durumuna karşı hazırlıklı bulunmak görevimizdir. Mali ve ekonomik durumu yakından izleyerek önlemleri zamanında almak en önemli göreviniz olacaktır. Çetin sınavlara başarıyla dayanan milli paranın gücünü ve milletimizin uluslararası krize karşı yüksek değerlerinin özünü koruması başlıca amacımızdır. Bu uğurda ulusumuza kararlılık ve özveriyi gerekirse en yüksek düzeyde sağlamak kesin kararımızdır. Özvarlığınıza ve millet gücüne olan güven, hükümette ve politikada dengeli gidiş, tutumda ve özveride sarsılmaz bir kararlılık, devletin iç ve dışta güvenlik ve huzura erişmesi, bugünün başlıca önlemleridir. Aslında bizde var olan bu şartların yeri geldiğinde gereğine uygun bir biçimde ve olgunlukla belirmesi zorluğa karşı koymak için güven verici ve etkili olacaktır. Yüksek çalışmalarınızla Türk ulusu, iç yaşamında ve uluslararası durumda dünyayı saran büyük zorluklara yeni bir güçle üstün duruma gelecektir. Sayın milletvekilleri, dış politikamızın barışçı ve doğruluklu niteliği, geçen yıl içinde bir kez daha görülmüştür. Yakın komşularımızla ilişkilerimizde samimiyet artmıştır. Uluslararası alanda, her devletle iyi ilişkide bulunmakla olumlu sonuçlar elde etmekteyiz. Türkiye'nin güvenliğini amaçlayan hiçbir ülkeyi karşısına almayan bir barış yolu izlemek, bizim değişmez prensibimiz olacaktır.
Başbakan ve Dışişleri Bakanı'nın Yunanistan'ı ziyaretlerinin iki ülke arasında değerli dostluk gösterilerine neden olması, özellikle dikkatimizi çekti ve bizi sevindirdi. Birbirleriyle davaları kalmadığını ve birbirleriyle iyi geçinmek kararında bulunduklarını ilan eden iki ülkenin ilişkilerinde iyi sonuçlar verecek gelişmeleri sevinerek desteklemek ve yardımcı olmak amacındayız. Macaristan'da yapılan buna benzer ziyaretlerin iyi izlenimlerini özellikle belirtmek isterim. Kardeş Macar milletiyle dostluk belirtileri her zaman istediğimiz, gerekli bulduğumuz mutlu olaylar arasındadır. Irak Kralı Hazretlerinin ve kıymetli bakanlarının ziyaretleri, ülkemizde pek güzel hatıralar bıraktı. Irak'la olan ilişkilerimiz onurlu ve iyi komşuluk yolundaki belirtilerin sürekli gelişmesi bizim samimi arzumuzdur. Büyük dostumuz Sovyet Rusya Sayın Dışişleri Bakanı'nı Ankara'da kabul etmekle memnun olduk. İki ülkenin deneyden geçmiş dostça ilişkilerini, aynı güç ve samimiyetle sürdürmekte tarafların büyük yararları bulunduğu ve içten arzularının gereğinden doğduğu bu nedenle de açıklanmış ve belirtilmiştir. Sayın Efendiler, Balkan ulusları arasında barış ve anlaşmayı amaçlayan her ulusun özel kuruluşlarının çalışmalarını övgüyle anmak benim için özel bir zevktir. Türkiye, coğrafi durumu yönünden Balkanlarda barışın korunması ve desteklenmesi konusuyla özellikle ilgilidir. Komşularıyla hemen hiçbir davası ve anlaşmazlığı bulunmaması durumu Türkiye'nin dileklerindeki samimiyeti ortaya koymaktadır. Aziz arkadaşlarım, Büyük Millet Meclisi'ni yeni ve önemli vatan görevleri bekliyor. Yeni çalışmalarınızın ve önlemlerinizin de büyük milletimizin yararına tam anlamıyla uygun düşeceği konusunda şüphe yoktur. Vatandaşı olmakla gurur duyduğumuz büyük Türk milletinin emanet ve yetkileriyle birlikte sevgi ve yardımları da sizlerin yanınızdadır. Konuşma burada sona eriyor. Fark edileceği üzere, diğer konuşmalardan çok daha kısa ve temel bir konuşma olmuş, 1 Kasım 1931 konuşması. Aslında bu konuşmamın böyle kısa gerçekleşmesinin nedenlerinden bir iki tanesini saymak yerinde olur kanısındayız. Öncelikle 1929 yılındaki ekonomik buhran, halen daha etkisini sürdürmektedir. Bu nedenle, ülke içinde yapılması planlanan pek çok proje askıya alınmış ya da yavaşlatılmış bulunmaktadır. Dolayısıyla, bu açıdan bakıldığında anlatılacak büyük projelerin olmaması nedeniyle, konuşma içeriği de bu doğrultuda hazırlanmıştır. Fakat, burada dikkatlerin üstünde bulunması gereken nokta, devletin bu büyük buhran karşısında, memleket evlatlarından para dilenmesi, yani vergileri daha da arttırması yerine, onun üstündeki yükü daha da hafifletmeyi hedeflemiş ve bunu da gerçekleştirmiş olmasıdır.
Bu açıdan bakıldığında, tüm dünyanın ekonomik bir sefaletle boğuştuğu zamanlarda, Türk insanı, üzerindeki yükü hafifletmeyi tercih eden, eğer bütçede kısıntı yapılacak ise, buna doğrudan ve öncelikle kendisinden başlayan bir yönetime sahip olmakla ne kadar övünse azdır. İşte Atatürk vizyonu böyle bir şeydir. O ve onun düşünce dünyası, halihazırda yüzyıllardır yerlerde sürüklenmiş, yeri geldiğinde hayvanıyla, yeri geldiğinde buğdayıyla ve yeri geldiğinde canıyla devletine sahip çıkmış Türk'ü artık el üstünde tutmak ve onun sorunlarını, kendi sorunu olarak görerek, ortadan kaldırmak üzerine inşa edilmiştir. Atatürk'ü anlamak demek, onun bu bakış açısını da anlamak ve anlamaktan da öte bunu içselleştirerek, hayatın her alanında uygulamaya koymak demektir. Bu nedenle, az önce sunduğumuz metin, oldukça önemli ve değerli bir metindir. Konuşmada üzerinde durulması gereken bir başka konu ise, komşularla olan sorunsuzluk hakkındaki bilgilerdir. Daha birkaç yıl önce gırtlak gırtlağa gelinen Yunanistan ve aslında misak-ı milli sınırları ve İngiliz mandası nedeniyle Irak, bizlerin doğal düşmanı olabilir ve yıllarca süren savaşlar ya da karşılıklı bir gerilim sürdürülebilirdi. Ancak, Cumhuriyet yönetimi ve onun ulu önderi Mustafa Kemal Atatürk, yine Türk'ü düşünüp, onun kanını en kutsal kan olarak saydığından, çevre ülkelerle dostane ilişkiler kurmaya çok özen göstermiş, vatan savunması dışındaki her türlü kanlı işlerin dışında kalmayı bir ulusal politika haline getirmiştir. Bu sayede de hem Yunanistan hem Irak hem de diğer ülkeler ile karşılıklı saygı çerçevesinde ilişkiler yürütülmüş, savaşın, kanın, gözyaşının değil barışın ve birlikteliğin yükseldiği ve yüceltildiği bir ortam hazırlanmaya çalışılmıştır. Ancak ve maalesef sonraki yıllarda, İkinci Dünya Savaşı ve sonrasında Soğuk Savaş, bu politikayı biraz olsun sekteye uğratmış ve daha sonrasında ise, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesinden uzaklaşmayı tercih eden yöneticiler yüzünden, o dönemlerde parmakla gösterilen ülkemiz, maalesef adeta bir düşman olarak değerlendirilmeye başlanmıştır. Umarız ve dileriz ki, bu tür politikaların uygulanmasına bir an önce son verilir ve yeniden, bölgede barış ve istikrarın simgesi olarak, Türkiye'miz, uygar dünya üzerindeki yerini hızla alır. Konuşma hakkındaki yorumlarımızı da bu şekilde aktardıktan sonra, yayınımızı burada sonlandırmanın yerinde olacağını düşünüyoruz. Yalnız, kapanışı yapmadan önce anımsatmak isteriz ki, tarih, eğer yardım etmezseniz, asla tekerrür etmez. O nedenle tercihlerinizin, seçimlerinizin, hem kendiniz hem de memleketimiz için yararlı ve ileriye götürecek şekilde olmasını diler, sonraki yayınlarımızda buluşma umudumuzu belirtmek isteriz. Hoşça kalın.